Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu geç saatte kıymetli bir büyüğümüzün vefat haberini aldık. Seyyid Tâhir ÖZIŞIK Hoca Efendimiz Hicri hesabıyla 90 yaşına ulaşmış. Vefat ettiler. Bu mübarek zat hem Seyyid olmak hasebiyle Abdülkâdir Geylânî Hazretleri'nin torunlarından hem de medrese tahsili yapmış büyük bir alim idi. Demin oğluyla işte taziye için aradım Hadi Bey, Hadi Özışık Beyefendi. Dedi hastanede yanına girdim. İşte selam verdim. Bir zaman sonra selamımı aldı. Vefat etmeden evvel yani. Dedi ki şimdi çok misafirlerim vardı. Heyet halinde çok kalabalık. Onları uğurladım. Kimdi baba dedim dedi. Seyyid Abdülkadir Geylânî Hazretleri geldi. Onunla beraber işte evliyadan cemaatler geldi. Onlar ağır misafirlerimdi dedi. İşte ondan sonra bir zaman sonra vefat etti. Şimdi tabii Abdülkadir Geylânî Hazretleri diri gibi tasarrufu devam eden dört evliyadan biridir. Bunların birisi Hayat-ı Harrani, birisi Ukayl Münbici'dir. Abdülkadir Geylânî Hazretleri'nin tasarrufları hala görüyoruz, görülmektedir. Dostlarına kerameten Allah Teala bu makamları ikram etmiştir. Bu zatın babasına da aynı vefatından evvel gelmiş. Tabii kendi torunlarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunlarıyla ilgilenirler. Ama hak ederlerse tabii böyle İslam üzere salah ve takva içerisinde yaşarsa bu makamlar hasıl olur. Herkes hakkında değildir. Seyyid Tâhir ÖZIŞIK hocamızın cenazesi yarın öğlen namazını müteakiben Mimar Sinan Ataşehir'de bulunan Mimar Sinan Anadolu yakasındaki Mimar Sinan Camii Şerif'inde kaldırılacak. Namazın akabinde ben size ilan ediyorum. Siz de herkese ilan edin. Ali Haydar Efendi babamız öyle buyururlar. Bir Müslüman öldüğü zaman seferber olun. Nerede kaldı ki hem seyittir, hem alimdir, hem 90 yaşını tecavüz. Bunlar büyük makamlar ihraz ettirir. Onun için bazı cenazelere gideriz, dua ederiz, istiğfar ederiz, şefaat etmek için, aracılık etmek için. Ama bazı cenazelerde vardır ki kendilerine iştirak edenlere şefaat ederler. Umarız ki bu hocamız inşallah cenaze namazında hazır bulunanlara şefaat edecek mertebededir. Yaka zaten uyanıkken bu kerameti gördüğüne göre. Rabbim derecesini âli eylesin.
Hasenatını müzdehat eylesin, kabir istirahatlerini ziyade eylesin. Geride bıraktığı Özışık ailesine sabrı cemil, ecri cezil, amal salihatla, hayırlı uzun ömürlerle onun yolunu sürdürmelerini nasip eylesin. Ocağını kapatmayıp mühim olan neslin devamından maksat yolun devamıdır. Bu büyüklerin, seyitlerin, alimlerin salah ve takva ocaklarının devam etmesidir. Allah'ın bu aileye de bu şerefi ihsan eylesin. Amin. Her tarafa ilan edelim. Bir kırat, bir Uhud dağı sevabı almak isteyen. Tabi her Müslümanın cenazesine bir kırat, Uhud dağı kadar sevap Buhari hadis-i şerifte vaat edilmiştir. Ama alim olursa, fazıl olursa, seyit olursa, Resulullah'ın torunu olursa burada birkaç hak daha ziyade olmuş olur. Ve katılanlar da daha çok ecr-i mesibata nail olurlar. Rabbim Tebareke ve Teala cümlemize hayırlı uzun ömürlerle, sıhhat ve afiyetlerle bu büyükler gibi yaşayıp ölmek, istikametten ayrılmadan hüsnü hatimeler nasip eylesin. Amin. Hocamızın ruhu için, Seyyid Tahir Özışık hocamızın ruhu için El Fatiha.